Merhaba arkadaşlar.
Merhaba güzel dostlar.
Gelin Kayınvalide YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün kadınların ilişkide yaptığı hatalardan beş tanesinden söz edeceğiz. İlki surat asan, mutsuz olan kadınlar.
Evet, sorunun surat asılarak çözüleceğine inanan kadınlar. Surat asarak kapıyı açan.
Hı.
Sabahtan bir e, olay yaşanmıştır. Akşama kadar o kafasında kurmuştur ya da ikisi beraber işe gitmişlerdir ama karşılaştıkları zaman surat asarak ben onu devam ettiriyorum dediğim noktadayım diyen.
Dediğim noktadayım.
Yani surat asmakla hiçbir problem çözüldüğü görülmemiştir.
Evet.
Surat asarak eşini karşılayanlar eşine hoş geldin diyor değildir.
Niye geldin?
Niye geldin diyordur. Niye geldin denilen yerde kimse durmak istemez.
Özellikle bu hareketler erkekleri erkekleri mutsuz eden, daha da ilişkide uzaklaştıran, soğutan hareketler olarak adlandırılabilir.
Evet. Evet, biz kadınlar surat asmayı daha çok kullanıyoruz gibi.
Evet. <laughs> O bizim güçlü bir silahımız.
Değil.
Ama değil.
Evet.
Evet, ikincisi de aşırı kıskanç kadınlar.
Kıskanmak güzel bir şey mi?
Tabii ki de yani eşimi sahipleniyorum, seviyorum anlamındadır ama
Dengede olmak her şeyde. Kıskanmak evet, sen benimsin, ben de senin. O zaman bana ait olan bir şeyi kimseyle paylaşamam mesajı vermek.
ya öyle bir şey ki hani benim arkadaş çevremde de var. Yani Instagram'ında, sosyal medyasında hiç dişi sinek bile yok. <laughs> Kadın takip edemiyor, beğenemiyor.
Hı hı.
İş yerinde böyle soyutlu, böyle sürekli bir kıskançta yaşayan biliyorum yani böyle arkadaşlarımın eşleri var.
İşte bu kıskançlık aslında güvensizlik sorunundan kaynaklanıyor.
Hı.
Öncelikle onu çözümlemek gerekir. Hangi konularda neden güvenmiyoruz? Bunun konuşuluyor olması gerekir. Kıskanmayla hani biz bunu göstermeye çalışıyorsak bu yolun sonu karanlıktır.
Evet, ya bunun aslında bir perde arkasında, bir çocukluğunda neler yaşadı, belki aldatılmaya şahit olduğu yani anne, anne babasının ya da yakın çevresinin, bunlara bakmak gerekir.
Hı hı. Olabilir. Olabilir.
Evet, üçüncüsü de trip atmak, konuşmamak, küsmek.
Ya bu tır, e, trip atmak e, yani karşı taraf uzlaşmaya çalışıyor, bir şey söylemeye çalışıyor ama sana sorduğunda sen cevap vermiyorsun.
<laughs> Bunu da çok yapıyoruz.
Ne var, ne oldu diyor. Yok bir şey. Ya varsa söyle, yok. Gerek yok. Ya ne oldu ben anlamadım. Anlamadıysan zaten bırak.
Bak, iletişimi direkt kesen bir şey zaten.
Ya burada bu çocuksu bir şey bu.
Evet.
Bunun yetişkinlikle alakası yok. Ondan sonra küsmek. E anlamadın sen beni ama ben sana sordum. Ne olduğunu sen bana söylemedin, anlatmadın. Zihin okuma kabiliyetim yok ki benim. Kimsenin yok.
Bir de bir erkekten bahsediyoruz zaten.
Onlar bunu yapamaz. Yani zihinde okuyamaz, bizim gibi de düşünemez. Ne yapmamız gerekir?
Açık açık, net bir şekilde neyi istiyoruz, neyi istemiyoruz bu konuda konuşmamız gerekir.
Yani trip atmak ya da küsmek olayı büyütür.
Evet.
Ha biraz evet canımız sıkın oldu bir konuda, ben gerçekten kırıldım diyebiliriz. Kırıldığımı bilsin. Çünkü erkek böyle anlar. Ben kırıldım, ben üzüldüm, yakıştıramadım, hiç beklemezdim. Bunları söylediğimiz zaman erkek bunu anlar. Ama trip attığımız, e ne yapayım yani, anlamıyor, söylemiyor. E bir de küsüyor. E bu olay büyür.
Hı hı.
Çözüm değil.
Evet. Beşincisi de tehdit etmek. Senden ayrılacağım.
Bu en son söylenecek şeydir. Hatta söylenmeyecek bir şeydir. Bizim evliliğimizde, kırk bir yıllık evliliğimizde ne babam ne de ben bu lafı hiç ağzımıza almadık. Konu dahi etmedik. Çünkü evliliğimizin ilk yıllarında biz böyle bir şeyin olabileceği ihtimalini hiç koymadık ortaya. Evet, herkes gibi biz de yaşarız ama önümüze herhangi bir şey, kriz geldiğinde bunu çözmek için çaba sarf ederiz dedik ve hiç konuşmadık. Çevremde bunu duyduğum zaman tüylerim diken diken oluyor.
Hı hı.
O zaman boşanalım.
Sürekli. Hı hı.
Ben seninle geçinemeyeceğim, boşanalım. Bu o kadar çabuk sarf edecek bir söz değildir. Ve hiçbir erkek ya da kadın bununla tehdit edilemez. Aynı silahı çektiğin anda vuracaksın denilir ya, eğer o silah çekmişse ki kimse kimseyi vurmasın. Yani sözün meclisten dışarı.
Ya bu bir e, somutlaştırma anlamında.
Somutlaştırma anda o söylediğin şeyi yapabileceksen artık, artık bitmişse her şey bitsin.
Son noktada.
Ama sen hala devam etmeyi düşündüğün bir ilişkide bu tehdidi ortaya koyarsan evliliğin ortasına getirip gelmiş bir dinamit koymuş olursun.
Hı hı. Ya şimdi yakın çevremizde de vardı. Sürekli bu tehdit edilmeler bizim şahit olduğumuz bir ilişkiydi ama söylene, söylene, söylene bir günde oldu yani bu artık.
Hı hı.
Bitti gerçekten evlilik. Bitmeyecek bir evlilikti belki.
Hı hı.
Ufak dokunuşlarla belki düzenlenebilecekti.
Hı hı.
Ama artık o kadar çok hani ısıtılıp ısıtılıp önümüze kondu ki alışıldı yani ona. Yani boşanılabilir.
Hı hı. Kendini yaratan kehanet mi deniyor ona?
Aynen. Ağzımızdan çıkan sözlere kesinlikle dikkat etmemiz gereken ve özellikle bu konuda da buradan uyarmış olalım. Çok basite inmesin.
Kesin. Kesinlikle.
Evet değerli izleyiciler, siz ne düşünüyorsunuz? Kadınlar ilişkilerde hangi hataları yapıyor? Başka videolarda görüşmek üzere.
Lütfen kanalımıza abone olmayı, yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı hatırlayın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.